Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir TC simülasyonu oynayacağız. Evet, ben biraz oynadım. İlk başta yanlışlıkla şeyi sildim. Neyse. Salıncak sırası. Parkta salıncak sırası bekliyorsun ve sıra bir türlü sana gelmiyor. Ne yapacaksın? Salıncaktakini döverek anneni devreye sokacağım. Oyunculuk başı yalandan ağlayarak anneye söyledim ve salıncak için önden sıranı kaptın. Yok abicim. Sınav. İnsan vücudu kaç kemikten oluşmaktadır? Oğlum şimdi bak. Mesela şimdi 200 diyeyim. Heh, doğru. Çünkü arkadaşlar ilk doğduğumuzda 300 kemiği. Sonra bunlar kaynaşıyor şöyle. Sonra öyle filan. Şurama hakaret. Az önce kardeşin bir <clears throat> marş şarkısına ahmak dediğini gözlemledin. Ne yapacaksın? Ona hakaret et. Klas kal. Kardeşini seni Afrika'nın en fakir toplumuna göstererek adamlar o cami inşaat ederler denin. Sınavdan kopya çekme. Sınav sorularını çözerken arkadaşın kağıdında ne fark ettin? Ne yapacaksın? Ne fark ettin? Ne yapacaksın? Kopya verme abicim. Sana ne abi? Sana ne? Sana ne? Benim sınavımdan sana ne? Liseye başlıyorum artık ya. Niye? Aile tatili. Ailen seni alarak Ankara'ya tatile gitmek istiyor. Nasıl davranacaksın? Uyumlu davran. Kişisel bakım. Kişisel bakım tarzında tamam. Bu ne la? Tamam. Ama ben her ne yersem boktan gidiyor işte yani. Mideni doldur desem bundan hepsi gidiyor. Tamam bu. Vejetaryen yok. Mideni doldur abi. Mideni doldur. Egzersiz. Evde basit egzersiz yap. Temizlik. Kirlik yok. <laughs> Leğende niye? Sirkeyle yıkansam daha mantıklı ya. Ama pahalı işte. En kötü bunda yıkanacağız. Giyim. Çöpten giyim. Ucuz kıyafetler. Naik ne ya? 9. Ha, bunları giyerim ben. Hadi okeyim ben. Hadi bakalım oldum.
Sınav hangi tonu? Oo, biz de 9 yaşındayız kral. 10 olacak değil mi? 10 hep. Ya konuşamıyorum. Bir kenar. Hadi nedir? Sinüs. Haylazlık. Lan ben tüm sınavlarımı şey yaptım. Bir tane şey yaptım. Geri zekalı oyun. Sınav. Kayaların aşınmasıyla oluşan yüksek eğilimi kıyı nedir? Bu ne lan? Kayaların kumsal. Haylazlığın kim o ben ne bileyim. Sosyalist devam. Hadi lan. Kapalist olmuş daha çok. En sondayız ya. Kenan Doğan Lisesi. Zorunlu eğitim bitti. Şimdi ne yapacaksın? Biraz ara ver hocam. Ağlaması şeyler. Bunlar cam kenarı, muavin kekleri ve gökyüzü çok güzel koltuk rahat ve bir çocuğu bir ne, sen de ağlamaya baş. Kulaklık tak duyum. Kulaklık tak hocam. Son ses kulak. Son ses müzik açma ortamı daha güzelleştirdi. Ya bunları ben bilmiyorum. Ne yapayım ben bunları şimdi ya? Aa! Yok lan hemen geçeyim tamam. Tamam devam abi. Ama arkadaşınla tavla oyunu. Seni mars etmek üzere ne yapacaksın? Hani bugün çok şanslısın. Ben kabul etmem bahane bitirdin. Asker aslanlar gibi uzun dönem. En büyük asker bizim asker. Tamam bunu okumaya gerek yok. Ha doğru. Asker. Eğitim. Hemen başladık. Oğlum sigara falan yoktu. Yeni gelmişler. Aha. Dur lan. Oğlum yerinde. Oğlum yerinde durmuyor ki bak. Ah, aldım tamam. Oğlum başka yerlerde sigara migara yok ki. Her yerde asker var. Aa buldum. Hoş. Oğlum ben bunu zaten yetiştiremeyeceğim ki. Zeytinyağı var. Onu nasıl bulayım? Çanta. Yok hayatta olmadı. Kapat dur. Patates soyma oynayayım. Kasaya.
Kasaya. Oğlum ben şey yaparken benim top düşecek. Kasaya. Kasaya. Aa, ben yaparken masa sallanıyor oğlum. Hadi olduğun yere bakalım. 3000 yaptık, tamam. 3600 yaptık. Okey. Kaç olacak? 4000, tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Kasaya. Kasaya abicim. Lan oyun gitti. Ha tamam. 4600 kasaya. Ay tamam. Şu eğitimleri hemen benim tamamlamam lazım. Yani çok önemli bir şey. Sil kasaya. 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 Aa, bitti zaten. Tamam. Tabikat yapalım. Bak ben bunda iyiyim. Gelin lan şerefsizler. Siz hepiniz eşrefte. En az mı en fazla mı ne 50 kişi öldürüm. En azı galiba, evet 50. Geber. Geber birader. Ama hangisi hadi. Arttı 4. Hangisi hayırdır? Hayırdır birader. Geber. Geber oğlum geber. Geber lan. Oğlum bunlar çok hemen geliyor. En azıcıymış. Oğlum ben ne mi atış eğitimi yapalım hadi. Kağıt var. Bir dakikada da yaparız artık. Tamam. Mermi falan bulmamız lazım. Tankların üstünde falan bir şeyler olabilir. Asker, bana yardım et asker. Sen asker. Aa buldum, şükürler olsun.
Yes. Zeytinyağı falan lazım şimdi. Oh. Yollarda oluyor daha çok. Ama yok iyi. Ah. Tamam. Zeytinyağı, yaprak sarma, çiğ köfte de hadi. Zeytinyağı çok lazımsın oğlum. Köşelere falan da bulabiliyoruz işte. Zeytinyağı ne olur önüme çık zeytinyağı. Bak bunu yapmam lazım. Oğlum zeytinyağı ya. Siz görebiliyor musunuz? Ben gör... Aha. Son bir dakika, ben ne yapacağım ki ya? Biraz şey yapalım. Şafak sayar. Tamam. Hatıra fotoğrafı çekelim, tamam. Terminal numarasını. Okan Polat alalım bir şey. Bot bağla. Duygusal. Ya bunlar niye hep duygusal ya? Askerlikten pardon. Eğitim yap. Bir tek şu iki oyunu yapalım patates soyma dışında. 44 yaptım lan ben. Çok. Aha, çok iyi. Sıkıyorsa gelin şerefsizler. Gel lan. Adamsın. Geber. Ayı. Geber. <clears throat> Hadi son 10 düşman. Son 10. Son 10. Son 8. Hayır. 43. Hadi bunu da başarayım hadi. Başarayım, son bir oyun kalsın hadi. 7. Geber. Lan hangisi? Artı 30 bin etti. Yes. Ben şu anda ne yapsam bile kazandım. Geber. Alo, video çekiyorum, video.
Hayır, tamam. 59 yaptım oğlum. Ben üstünde yaptım lan. 6 çarpı. Arkadaşlar, oyun bitince tekrardan geleceğim. Oh man. Arkadaşlar, 6 7 kişi öldürdüm. 67 kişi. Tamamdır, eyvallah. Arkadaşlar, atış talimini de yaptım. Hadi şafak sayar, hadi ya. Hadi. Ne, hadi lan. Yes. Çık. Yes, şükürler olsun, bitti. Bitmiştir yani. O askerliği bitirdim zaten. Geri tekrar tezkeyi al. Ne mutlu Türk'üm diyene. Tamamdır. Yine yaptık. Al ve kabul et. Bugün dolunay, arınmak istediğim bir şeyler bir şey. Arkadaşlar ne bunu da yapalım. Yarın ya yarın atabilsem atayım arkadaşlar. Al ve kabul et. Bugün dolunay, şeyleri bir kağıda yazabilir. Sigara ve alkolü bırakmak. İşte ne alakası var ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir